Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Banana. Bugün sizlerle birlikte yarıda kaldığımız oyuna devam edeceğiz. Ya bu arada video öncesi birazcık kastım yani. 84K oldum. İnşallah kızmazsınız. Ya bu arada oh, kız geldi, kızı geldi. Yani hadi bakayım, hız geldi. Süper süper süper. Bas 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 bas. Bu bitmeden 90.
Ben de yardım edeceğim.
Ha bu arada yanımda kuzenim var.
Hadi hadi hadi.
Hız bitmeden 90K olursak çok iyi.
Al şunu.
Hız bitmeden 90K olursak çok iyi.
Hadi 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 la hadi.
Ama yetişemeyeceğiz. Bu arada 45-45 geliyor. Of çok iyi.
Hadi.
Galiba yetişemeyeceğiz. Hadi. Çok az kaldı. Çok az.
Bu arada 90K olmak üzereyiz.
Evet.
Geliyor.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Lan.
Hadi hadi hadi.
Elime var ya.
Hadi 89K 89.
Elim.
Bitti ya. Neyse hala 30-30 geliyor.
Neyse bir şey olmaz.
Az önce 45-45 geliyordu da.
90K olmak üzereyiz.
90 gaga. Olduk. Tamam.
90 kaka mı?
Abi bu çark niye bana önceden haber veriyor ya? 15 saniye önceden haber veriyor. Neyse.
Boynum çok ağrıyor lan.
Sen de öyle o zaman.
Ne ara 95K oldu?
Harbiden mi? Ha hediye geldi.
Ha, doğru. Uy.
Ha, bu arada en son koyu maviye kadar gidebiliyorduk. Ondan sonra açık maviye de geçtik. Artık yeşile kadar gidebiliyoruz bayağı.
Açık yeşil.
Ondan sonra sarı var, turuncu var ve kırmızı var.
Ondan sonra bitti.
Yani umarım.
Umarım.
Bu.
Boom. Yo. Ga.
Neyse.
Arkadan bir tane ses geliyor. Durur durur diye bir ses geliyor lan.
Açalım.
Sana galaksi çıktı mı?
Galaksi en nadir.
Kaçta çıkıyor bakayım?
Mistik çıktı. Çok iyi. Dur dur.
Mistik.
1.5'lik.
Ama galaksi en zoru ya.
En iyi şekilde. Aa, tamam. Şanslı birine mistik vereceğim.
Bana. Bana ver. Oyuna girerim verirsin. Tamam mı? Lütfen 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 lütfen.
Tabii şu anda giremiyor. Ama sonraki videolara eğer konuk olursa ve girebilirse o zaman veririm. Mistiği sana saklayacağım, merak etme.
Yeah.
Ve 90K olmak üzereyim. Toprak sandığına 9 dakika var. Adı niye toprak sandığı bilmiyorum ama neyse.
100K olacağız ha.
Olduk sayılır. Şu anda oyunun lideri televizyon kafa birisi yani.
Artık sayılır değil. Sayıldı bile. 100 olduk. Bir deneyek.
Abi.
Yeşili geçebileceğiz mi?
Bum. Geçemeyeceğiz.
Evet, geçemedik. Hiç şaşırmadım.
Çünkü eğer yeşili geçebilseydik üstte yeni çember açıldı yazısı çıkardı. Öyle oluyor. Yeni yere yeni şeye geçebileceğimiz zaman yukarıda yeni çember açıldı yazısı çıkıyor.
Sonraki döngü için daha 51 51 50 %50 %50 kaldı diğer döngü için.
%50.
41 ay 49 52 oldu, yani 48 kaldı.
Aha, bir tane yumurta.
Tak tak.
Hadi bakalım.
Nadir.
Oo, nadir çıktı. Çok iyi, bakayım. Bakayım. Altın değil. En iyi şekilde bulalım. Bayan altın. Bayan altın ne oğlum?
<laughs>
Oha, 38 38 geliyor.
38 38.
Az önce 30 30 geliyordu.
Oha.
Arada yani 8 tane fark var. Zıplayalım bakalım. Yine yeşile kadar mı gideceğiz?
Evet. Hiç şaşırmadım. Değil mi?
Evet.
Ha bu arada ben bir şey keşfettim.
Oha son. Ha.
Bak. Böyle zıplıyorum ya. Attıktan sonra şu yana kayıp şuraya çıkıyor. Önceki videoda çıkmıştım ama niyeyse şimdi çıkamıyorum. Attım şu tarafa. Ah be. Önceki videoda çıkmıştım bayağı.
Şimdi yana.
Ya.
Hadi.
Aha.
Hadi hadi.
Çıktık.
Çıktım. Yeah.
Niye seviniyorum? Buranın ne amacı var? Buranın bir amacı yok. Sadece sana göstermek için çıktım ben.
Kas oyununda yumruk falan atanlar varsa buralara çıkabilirsiniz bu arada. Buraya çıkması zorsa buraya çıkmaya çalışabilirsiniz çünkü buraya çıkmak zor. Mesela ben koşu oyunu oynuyordum. Hep böyle yüksek bir yerlere çıkıyordum ama hiçbir şey yapamıyorlardı. Zaten yapmıyorlardı ki.
Zaten bu oyunda da hiçbir şey yapamazdım. Neyse. Şu evin arkasını.
O sonraki döngü için 118
Ay yükseltmeler. Yükseltmeleri unuttum ya ben.
ne?
Şunu da vereyim. Tamam, maksimum yükseltme. 1K 1K geliyor. Süper.
Oh!
Süper süper süper.
Oha, sonraki döngüye yetiştim bile hadi.
Aa yeni çember açıldı çıktı. Yeni çember açıldı.
Sonraki döngü için 173K istiyor.
Tamam. Vallahi artık.
Kanka artık iki tane mistik verebilirsin.
O.
Değil mi?
Niye ki? Aa doğru. Evet, iki tane mistik verebilirim. Aa topum parlıyor.
Woo!
Artık iki tane mistik vereceğim sana.
Yes be. Kankaların en güzeli. Aslında kuzenimsin ama.
Aa hız geldi. 2K 2K veriyor.
Uy! Bas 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 bas. Oha! Hemen artıyor baksana. Sonraki döngüye. Sonraki döngü için hemen geliyoruz.
Oha,
Hadi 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 hadi.
vallahi geçtik.
<laughs>
Yeni çemberin kilidi açıldı yazdı.
374K mı? Abartma. Hadi. Hadi. Hadi.
Lütfen gitme lütfen.
Özür dileriz. <laughs> Kanka senin için. Yanlışlıkla götüne baktık da.
Hadi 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 ya.
Aha geçtik.
Ah! Oo, oo.
Tamam bitti.
549K aynen, ne güzel yapmışsın ya.
400K olduk. 400K olduk. Hatta 410K bakayım.
50 saniye sonra yeni hediye açılıyor.
Oha oha kırmızı.
Oh!
Geçtik lan.
Bulutlar.
Bulutlar seviyesine geçtik. Bakayım aşağı.
Uy.
Aha vallahi açılmış bak. Normalde burası kapalıydı. Bulutlar. Woohoo! Çok iyi. Burada yeni petler var mı? Var vallahi var. Ya yok artık ya, 325K'dan başlıyor.
Yok daha neler. Önder çıktı.
Ender. Ender o kadar iyi değil ki.
Ha.
Hatta. Aa bir sürü açabiliyor musun ben? 800K varmış benim.
Çok fazla açıyor valla.
Keçi sıradan. Bu ne be?
Kaçı. Ronaldo su.
Köpek balığı.
Ender yine.
Yeterli kazanç yok ki. <laughs> Oğlum 800K ne ara 800K ne ara 170K'ya döndü?
Hey. Hey. Evcil hayvanlar. Hani.
Bir şekilde donat. O köpek balığı bile geçemiyor. Artık sana köpek balığı, köpek balığı, keçi ve iki tane mistik vereceğim. Adlarını okuyamıyorum çünkü. Kokteli ne? Kokteli diye kokteli isim mi olur Allah aşkına? Bulutlar sandığı. <gasps> 70K olduk. 800K. 800K olduk.
Sonraki döngü için 1 milyon 1K 700 istiyor.
Uhu. Çok iyi. Oo 5 milyon. 5 milyon kupam olmuş. O zaman ben geleyim şundan bir iki tane açayım.
Aç anam aç aç.
Hiçbir dilde Ender köpek balığı sıradan. Ha Ember'miş. Ben de Ender. Yeterli kazanç mı yok?
Nasıl lan?
2.9 milyon istiyormuş. Biz de 2.36 milyon var.
Dur lan. Evcil hayvanlara girsene.
Ha 4 milyon. Tamam.
En üstleri.
Aa bu kırmızılı köpek balığını da vermek zorundasın artık. Dup duru dup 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 duru dup dup. Oo vallahi senden bir sürü <laughs> pet aldım.
Vallahi adam benden daha iyi başlayacak oyuna.
<laughs>
Aa bir tane daha.
Yeah.
Oğlum şansına bir tane daha kırmızı köpek balığı geldi.
Ne? Bir tane daha köpek balığım oldu. Bir tane daha köpek balığım oldu.
Şimdi o zaman
Oğlum sen hiç seyircilerle konuşmuyorsun şu an. Sadece benimle konuşuyorsun.
doğru. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ben onu en başta söyledin ya zaten.
Söylememiş.
Evet doğru mu? Ben şuradaki pat pat diye baloncukları da alsana.
Onlar alınmıyor ki.
Alınıyor.
Ana alınıyormuş. Daha yeni keşfediyor. Hayır, oyunun en başında alınmıyordu da burada alınıyormuş.
<laughs>
Oyunun en başında sadece süs olarak duruyordu. Bak. Bak hatta göstereyim. Ha bu arada artık oralara daha kolay çıkabiliriz. Dünya. Anladık dünya.
Ne dünyası oğlum, cehennem desen. Dünya cehennem gibi çünkü. Yo alınıyor bak. Mis gibi de alınıyor.
İlk defa fark eden ben.
Buluçlar.
Yükseltmeler ha, yükseltmeleri unuttum ben.
Lan Roman rakamları vardı yine burada ya.
<laughs>
Roman rakamı, Roman rakamı. Bıktım ya.
Çocuk okula geri döndü.
Oha 3K 3K veriyor. 1 milyon olmuşsun. Sonraki döngüyü de geçtim.
Aa yeni çemberin kilidi açıldı.
Nara 8K oldum. Ay 8 milyon kupa aldım lan.
Woohoo.
Şak.
Şu bulutların üstünde duruluyor mu onu merak ediyorum.
Dur lan birinci kaç milyon?
Ne?
Birinci kaç milyon ya da trilyon?
Birinci.
Bu ne 4 milyon oğlum?
4 milyon.
3 milyar.
Wow, ben görmüyorum. Oo, oha. Onu geçmemiz imkansız. Tabi oyundan ayrılırsa geçebiliriz.
Yo, ikinci de biz değiliz ki. Biz
Ne?
5. sıradayız.
Ne beşincisi lan? Üçüncü.
Hayır, üçüncü değil bak. Bak. Bak banana buradayız.
Bir. Yo, birinci daha da fazla.
1, 2, 3, 4, 5. 5. sıradayız.
Birinci daha da fazla lan. Ben 143K trilyonluk şeyi gördüm.
Benimki 3.3 milyar. Milyar. Şu bulutların üstüne çıkabilir miyim?
Çıkarsın.
Çıkamam. Yok.
O zaman gaysin.
Ah, hız geldi. 14K veriyor.
Uy. Lan elimi niye çekiyorsun? Yardım etmeyeyim mi sana? Hadi bitmeden. Hadi hadi hadi.
Hadi 2 milyon ol. Ha vallahi olduk 2 milyon.
Hadi lan hadi. Hadi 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 hadi. Hadi.
Ha vallahi geçeceğiz sonraki çembere.
Sonraki döngü. Hadi hadi sonraki döngü.
Vallahi geçtik. Yok artık. Sonraki için 3 milyon istiyor.
Abi çok mu abarttın sanki? Lan. Elimi var ya.
Aha 3 milyon olacak. Ama 3 milyon olmadan niye bitiyor mu?
Hız bitti. Al. 3 milyon olduk. Sonraki döngü için 3 milyon olmuştuk.
Zaten 3 milyonduk.
Ne? Alsana lan şu patlamış şeyleri.
Patlamış mısın?
Patlamış mısır.
Hop turuncu güzel. Aa, en son yeşile kadar gidebiliyorduk. 2 tane döngü atlamış.
Dur lan ne kadar basket yeri kaldı? Bir yukarıya baksana. Oo, çok az kalmış.
3. Ne 3 lan, yukarıyı görmedin mi?
Kanka.
Yukarıda milyonlarca var.
Oo. Dur lan dur dur.
Ne?
Benim bir dur. Ver şunu ben.
Galiba yükseltmeleri unuttum. 54, 57 milyon istiyordu.
Ver. Daha verme. Ver.
Al. Ben sana verdim, daha verme dedim.
Yo. Ver dedim.
Daha verme diye ben duydum.
Hı?
Oha, çok yaklaştık sonra. Hatta sonraki döngüyü bile geçtik.
Artık kırmızıya kadar atlayabiliyoruz. Yukarıya bakayım. Nana az kalmış. İnşallah az kalmıştır. Dur hatta ben şey yapayım.
Kanka yükseltme 100K oldum. Ay 100 milyon oldum. Yükseltmeler. Ne yapayım kanka, çok hızlı artıyor senin kazançlarında. Bende sorun yok, sende sorun. Kazançlarında sorun var.
Sen de ikide bir yükseltmelere git, git yükseltmelere git diye tutturma. Ben belki o parayla pet açacağım.
Aç o zaman. Doğru lan, açabilirsin, git açsana.
Bekle biraz daha kazanayım.
60 milyon oldun. Bir sürü açabiliyorsun şu an. Ama gitmiyorsun. Bir de bana suç atıyorsun.
Al git diyorum. Oldu mu?
Oldu oldu. Çok güzel oldu.
Oo, daha 21 dakika var. Dur bari aşağıdakini açayım.
Neyi?
Sandık, toprak sandığı. Bulut sandığına 21 dakika var. Ama bu bitmiş. Toprak sandığı. 15 milyon olduk. 15 milyon olduk.
Yeni çemberin kilidi açıldı.
Koş koş koş. 16 milyon olduk. Bakayım.
Uy, mora kadar gidebiliyoruz.
Harbi. Çok iyi.
Oha, sadece bir tane basket attın 100K geldi. 100 milyon geldi.
Oğlum ne oluyor? Fip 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 diye. Ember köpek.
Lan. Oh, ziyafet yaşadım. Hepsini bana vereceğim vallahi. Hiç kusura bakma. Ah kafam. <laughs> Kafamız birbirimize çarptı.
Bu arada benim kullanabileceğim güzel bir pet gelirse onu verme. Mistik dur. Dur. Ne geldi? Göremedim ki. Ya bu bitmiyor.
Mistik geldi.
İşe yaramadı. Onu vereceksin, onu vereceksin.
Dur. Hepsini eşitle. Yanlışlıkla en iyi donat. Eşitle.
Onu vereceksin, ona vereceksin.
Vermeyeceğim.
Niye?
Oyuna benden iyi mi başlayacağım?
Yo. Hem sen benden daha da iyi başlayacaksın.
Bana.
Ya lütfen. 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 Vermesini istiyorsanız 100 like istiyor.
100 like ve 10 abone.
Yapamazlar ki oğlum onlar.
Tamam. O zaman 100 like atmayın. Sadece 10 abone olayım yeter.
Yap.
Ana bana ne ara efsanevi çıktı.
Çıktı.
Neyse. Oto aç dedim. Ana yanlışlıkla bir tane aç. Ender. Ha, Ender kötü ya. Ben de bir an Ender geldi diye sevindim. Ender'den daha iyileri çıktı bana.
Vermesini istiyorsanız.
Beni 10 abone yapın. Ya da 12. Tamam 15 iyidir. 15 yapın.
Abi sen de iyice zengin olmak istiyorsun. Dur lan. Mr. Beast kaç aboneydi lan?
100 milyon.
Doğru. Bu iyice ezik kalacak. Hadi lan şuna yardım edin. Belki ben de kanal açarım.
Benim yardımım olmadan açamaz, onu dinlemeyin.
Lan bir git ya.
Kanal açmayı bilmiyor ki bu çocuk. Ben biliyorum. Yani eğer ben yardım edersem açabilir.
Lan bir git.
Şeytan yarasa.
Pır pır pır.
Yarasa yaramaz.
Zaten.
Arkadaşlar ben bunları bir açıp geliyorum. Videoyu baş. Arkadaşlar şu anda hız geldi ve her tıkladığımda 87K 87K geliyor.
Oha oha.
Yeni çember kilidi açıldı bu arada.
33 milyon istiyor sonraki döngü için.
Yaparız.
Boh yaparız. Bu hız biterse anladım. Yapamayacağımızı anlarsın.
Lan topun yüzüne var.
Yeni mi fark ediyor?
Niye var lan? Niye var lan topun yüzü? Sen mi yaptın?
Hı.
Sen, kendisi mi geldi?
Zaten oyuna başlayınca var.
Heh, bak gördün mü? Bitti hız.
Neyse. Ya bu arada şey,
<laughs> Cebinde de gülen yüz varmış bunun.
cebimde gülen yüz taşıyorum ben. Dışarıdan buldum. Hatta şöyle bir size göstereyim arkadaşlar. Birkaç dur tıklama. Birkaç saniyeliğine hemen kamerayı açıp göstereceğim. Şimdi bekleyin arkadaşlar. Kameranın önüne geçme, yüzüm gözükür. Bir saniye. Bu ne? Arkadaşlar ne oluyor? Ay ne oluyor ya? Ana oyundan gitti. Neyse arkadaşlar gösteremem. Bir saniye. Maalesef gösteremiyorum. Sorun oluştu. Neyse. 32 milyon. Hui. Oho, çok az kalmış.
Bakayım.
Birazdan Ay'a ulaşacağız. Keşke şu 14 dakika sonra. Aa, yeni çemberin kilidi açıldı bu arada.
Tak tak kafanla kır. Kırıldı.
Oha nadir. Nadir vallahi nadir billahi nadir. En iyi şekilde donat.
Hiçbir şeye yaramıyormuş.
Dur bir dakika. Abi. Dur en altta bu. Yok.
Yo.
Dur bir dakika. Nerede? Vay da. Oğlum yumurtayı açtım. Yumurtadan güzel bir şey çıktı da. Yumurta yani çantamda yok. <gasps> Depolama alanı dolmuş o yüzden yok.
Ne?
Şimdi şuradan başlayayım ben bir silmeye.
Taktıklarını silme sadece. Sadece taktıklarını silme.
Bir de sana vereceklerim.
Köpek balıklarını silme mesela. Ha, onları sil. 3 tane vereceğim çünkü. Nasıl lan? Vermeyeceksin mi? Aga be, bana 3 tane 3 tane
Ejderha bıraktım. Ejderhalar köpek balıklarından daha iyi bak.
hani vermeyecektin lan?
Vereceğim artık. Bak bunlar. Yok nadir bunlar.
Oh! Dur lan, sen efsanevi ve mistiği sildin.
Bak.
Bakayım. Ha, varmış. Neyse ben bir su içeyim.
Tamam. Şimdi bu gittiğine göre kasılabiliriz. Arkadaşlar şimdilik durduruyorum. İyi kırdık. Parasını sen vereceksin.
Aa, geri gidiyorum.
Aa, yukarıya çıktıkça siyahlanıyor çünkü aya çıkacağız. Ay ay.
Ay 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 ay.
Götür beni aya aya aya.
Aya. Oo.
Çocuk iyice maymuna döndü.
Uuu dedim sadece.
Ne?
Kanka.
Ne var?
Yükselteceksin mi? Yükseltmelerden yükselteceksin mi?
Ana onu unuttum ben.
Lan az önce bana kızıyordun yükseltmelere git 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 diye. Şimdi de anne onu unuttun.
Üf, çok iyi parlıyor. Ve artık tek tıklayışımda 146K veriyor.
Oo. Ne diyorsun sen? 71 milyon mu? Abartmadın mı sanki kanka?
Neyse arkadaşlar, bu video çok uzun oldu. Şu anda 29. dakikasındayız.
Dur lan otur. Hayır. Dur lan, görüşürüz demedik.
Görüşürüz. Sevgiyle kalın. Banana TV sonda.
Abone olun.